Konumuz dövme. Vücuda yapıp duruyorlar ya. Efendim dövme caiz mi? Dövme caiz değil mi? Dövme yapmak gusüle aykırı mı? Gusle engel mi? Sorular bunlar. Zaten şuradan yakalamaya çalışıyor yapmak isteyen. Dövme gusüle mani mi? Ben diyorum ki mani değil. İyi o zaman diyor. Ya gusle mani olsa ne olur? Olmasa ne olur? Resulullah Aleyhisselam lanetlemiş. Lanet olsun demiş dövme yapanlara. Peygamber diliyle, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle lanetlemiş. Gusül geçerli mi değil mi? Geçerli. Gusül dövmenin üstüne oluyor. İyi de sen lanetli bir adam olmuş oluyorsun ya. Lanetli bir kadın olmuş oluyorsun. Lanetli, lanetli. Peygamberin diliyle lanetli. Ölünce topraktan kalktığında nasıl ölürseniz öyle diriltileceksiniz diyor Resulullah Aleyhisselam. Nasıl ölürsen şu vücudum neyse aynısını verecek Allah. Kabirden kaldırırken aynısını verecek bana. Üstünde dövmeyle kalkacaksın. Peygamber Aleyhisselam da böyle ümmetini seçerken böyle koyununu seçen çoban gibi olacak. Bir bakacak gidecek herhalde bu benden değil. Çünkü benden olsaydı bu dövmeyi yaptırmazdı. Çünkü ben bunun lanetli bir şey olduğunu anlatmıştım diyecek Peygamber Aleyhisselam. Size bir şey söyleyeyim mi? Yahudilik dininde bile yasak. Dövme yapmak Tevrat'ta yasak. Not ettim. Diyor ki Levililer diye bir bölüm varmış Tevrat'ta. Tevrat'ta dövme yasak. Kendinize işaret, dövme, boyamacılığı yapmayın. Kaynağı da söylemiş yani satırını. Sure mi diyorlar ne diyorlarsa onlar da. Yahudilikte yasak ama bizim sokaklar dolu. Bizim sokaklar dolu. Ya çarşıya çıkıyorum. Nereye kafamı döndürsem dövmeli bir kol, dövmeli bir bacak, dövmeli bir surat. Ne oldu bizim gençlere böyle ya? Her yerde dövme. Gusül oluyor mu? Oluyor. Lanetli bir adam oluyorsun. İstersen hamamdan çıkma akşama kadar. Gusül oluyor. Sabaha kadar hamamda yat. Üstüne şarıl şarıl sular aksın. O oluyor gusül. Dövme dediğin şey üste boya değil. Biz gusülde üstü yıkamakla mükellefiz. Derinin üstünü. Altını değil. O deriyi alta yapıyorlarmış. İlkel dövmeler de böyleymiş eskiden. Ya mecusi adeti bu ya. Ateşperestler yapıyor bunu. Şimdi geliştirdiler. Resme döndü herif. Manzara resmi yapıyor. Karı kız resmi yapıyor burasına. Hayvan resmi yapıyor. Bilmem ne yapıyor. Bakıyorum bikinili bir kız yapıyor. E sonra tövbe ediyor adam. Allah! Neresine sokacağını şaşırıyor o dövmeyi. Çıkmak da kolay bir şey değil ki ya. Öyle melun bir şey ki. Vazgeçtim, dur lan çıkarayım. Vazgeçtim ya, ben bunu işte tak çıkarayım. Böyle bir şey de değil. Yeni yeni teknikler çıkarttılar.
Yeni yeni teknikler çıkarttılar, çıkartılıyor. Ama öyle basit bir şey değil ki ya. Sarhoş kafayla yapıyor herif. İçmiş içkiyi, uyuşturucuyu. Oturuyor yapıyor. Zaten bana bunu araştırdığımda dedi ki hocam genelde sarhoşken yaptırıyorlar. Akıllı değil çünkü acıyor ya. Vücuduna bilmem kaç bin tane iğne batırttırıyorsun. Ya gerizekalı olman lazım. Hani yapısal olarak aklının olmaması lazım. Ya kardeşim ben bir tane kıymık batsın istemem pırıl pırıl vücuduma ya. Bir pıt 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 binlerce seyrettim ya, bunu anlatmak için seyrettim yani. Ya da hakikaten kafayı bulmuş olman lazım yani. Yani sonuçta her ikisinde de gerizekalılık var. Akıl sarhoşken de gerizekalısın. Çünkü gerizekalı olmasa öpeceğim diye millete saldırmaz. Yahut ana avrat küfür edip birbirini bıçaklamaz değil mi? İçki ne bela bir şey, uyuşturucu. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki iki sahabe efendimiz konuşmuş ama isimlerini unuttum şimdi gelirken. Ya diyor bu lanet ayetini hadisi şerifini duyunca, bu dövme yapanlara lanet etme hadisini duyunca ya diyor ben Kur'an'a baktım diyor böyle bir şey görmedim diyor. Bunu söyleyen büyük bir zat. Belki de sahabi. Sonra zannediyorum Abdullah İbni Mesud olabilir. Aklımda kalmadı tam. O da diyor ki Kur'an'a iyi baksaydım bulurdum diyor. Kur'an'a iyi baksaydım bulurdum. Bak Kur'an'da ayet var. Estağfirullah. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Peygamber size ne getirdiyse onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Ve sizi neyden de yasakladıysa ondan kaçın. Oldu mu? Ayet olmasına gerek yok. Peygamber aleyhisselam söylediyse İslam'ın hükmüdür. Dövme yapanlara diyor lanet olsun. Ve bugün bizim Müslümanlar guslu oluyor mu olmuyor mu diye koluna başına affedersin bir tarafına her tarafına dövme yaptırıyor. Sonra pişman olacaksın. Bu dünyada olmazsan ahirette pişman olacaksın. <clears throat> Tövbe edeceksin. Ne yapacağız hocam? Pişman olduk. Bir kere tövbe edeceksin. Allah'ım affet beni diyeceksin. Böyle bir şey yaptığımdan dolayı affet. Hanefi mezhebine göre ömrünün sonuna kadar çok kendine zarar vermeyecekse ki vermeden çıkartılıyor o boyalar artık. Bir çeşit olmuş böyle pıt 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 lazer gibi bir şey yapıyorlar. Araştırdım hepsini ben. Bu arada dövmeyi yapanlar da lanetli. He. Yapanlar katmerli lanetli zaten. Tövbe edeceksin. Son nefese kadar onu çıkarmak için vücudunu helak etmeyecek. İmam-ı Azam'ın fetvasını söylüyorum. Helak etmeyecek kadar ömrün boyunca bunu çıkartmaya çalışacaksın. Şafi var mı aranızda? Şafi mezhebinde olan var mı aranızda? Şafi var mı? Bak Şafi, İmam Şafi ne demiş biliyor musun? Şafi mezhebinde bir görüş bu. Kullanılan görüş mü bilmiyorum. Şafi mezhebinde görüş. Ömrün boyunca bu dövmeyi vücudundan tövbe edeceksin. Pişman oldun, tövbe edeceksin. Ömrün boyunca vücudundan çıkartmaya çalışacaksın. Ölümüne yakın çıkmamışsa o uzvu kesip atacaksın.
Ya neden? Peygamber aleyhisselamın huzuruna mahşerde Allah'ın huzuruna o lanetle çıkmayacaksın. İmam Şafii'nin fetvası bu. Mezhepte geri geçerli fetva bu mu bilmem. İmam-ı Şafii'nin böyle bir fetvası var rahmetullahi aleyh. Ya lanetli olarak peygambere gideceksin dedim ya az önce. Bizi peygamber aleyhisselam böyle çoban gibi sürünün arasından seçecek ümmetini. Nereden seçecek? Ya Resulallah sen bizi tanıyacak mı? Hadi bizi gördün diyor sahabi. Bizi gördün. Peki ahir zamandaki ümmeti nasıl tanıyacaksın diyor. Onları da diyor abdest uzuvlarından, alnındaki secde izinden. Herif beş vakit namaz kılmıyorsa tanışmayacaklar ki. Nasıl tanıyacak? Ha, hem abdest uzvun yok, namaz izin yok. Aha bir de elinde kolunda dövme. Peygamber diyecek ki kesin benden değil bu. Kesin benden değil diyecek. Havzu Kevser'e koşacaksın. O ateşin içinde, o hararetin içinde peygamber diyecek ki çekilsen bu havuzdan benim ümmetim içecek diyecek. Havzu Kevser diye bir yer var ya peygamberin. Ya Resulallah ben de sendenim. İspatı, müddei iddiasını ispatlamakla mükelleftir. Hukuk kaidesi bu ya. Müddei yani iddia eden iddiasını ispatla. Ispatla ümmeti Muhammed olduğunu ispatla. Namaz yok, oruç yok. Cebinde banka cüzdanı, faiz, milli piyango. Adı milli piyango. Peygamber diyecek hadi ispatla bakalım derse ne diyeceksin? Vallahi ne diyeyim şimdi diyeceksin. Orada da kağıt yok, cüzdan yok, kimlik yok, TC yok. Ne diyeceksin? Bir de kolunda da dövme. Ya ne hale geldi bütün Müslümanların her yerinde dövme ya. Çıkın bir çarşıya bir çıkın ya. Her yerde dövme ya. Gittikçe de artıyor bu. Bence kanunen yasaklanmalı. Sağlıklı bir şey de değil ya. Sağlıklı bir şey de değil. Ne boyası kullandığın belli değil. Sıçan pisliğinden mi yapıldı, kurbağa idrarından mı yapıldı? Boyayı da bilmiyorsun. Tıbben yasaklanmalı bu ya. Ya burası Müslüman ülke, ne işi var salyangozun soframızda ya? Devletin görevidir bu. Vatandaşına zararlı olan şeyi yasaklar. Hukukta vardır bunun yeri. Dövmeyi de yasaklasınlar kardeşim ya. Yaptıranları da kapatsınlar dükkanlarını. Bu nedir ya? Gençlerimizin elinde kolunda Müslüman anne ve babaların evlatları bunlar ya. O dövmesi elinde kolunda dövmesi olan, o bir karışık şortla gezen, başını kapatmayan, içki içen, uyuşturucu kullanan gençlerin birçoğunun annesi beş vakit namazlı teheccüde bile kalkıyor ya. Operasyon büyük. O ondan özeniyor, bu bundan özeniyor. Önüne geçmeliyiz bu işin ya. Ya peygamberin laneti olan bir şeyle sen nasıl süs aracı kullanırsın? Ya Yahudiler bile yapmıyor. Yahudiler.
Bir Yahudi kadar değil misin ya sen? Dünyanın en aşağılık kavmi. Ayet var Kur'an'da bir sürü onların lanetiyle alakalı. Aşağılık bir kavim olduğuyla alakalı. Onun kadar bile değil misin ya? Ama biz öyle bir hale geldik ki Yahudilerin yapmadıklarını yapıyoruz artık. Müslümanlar yapıyor bunu. Bu babalar, anneler, çocuklarınızdan mesulsünüz. Mesulsünüz. Yediğinden, içtiğinden, giydiğinden mesul. Hocam sözüm geçmiyor. Ya 15 yaşında, 20 yaşında öğretmek istersen geçmez tabii. Ha şu bebek kadar öğreteceksin. Şimdi o çocuk sana itiraz edebilir mi? Edemez. Çocukluktan diyor başlıyor eğitim. Peygamber Aleyhisselam'ın eğitim metodu anne karnından başlıyor. Tepiniyorum bunu anlatmak için. Ama sen klasik müzikle büyütüyorsun hamileliğini.